İlk dakikalarında maçın bitiminde sizlere Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'nde son sonra maç öncesinde taraftarlara sakin olmaları gerektiği, özellikle başlama hazırlığında. Beşiktaş'a yürekten başarılar diliyoruz. Bir kez daha topu kazanıyoruz. Bir etkili olma şansı. Cenk kaleye baktı, vurdu. İki hamlede alıyor. Haber sokuluyor şimdi Cenk'e. Hücumda çoğalabilmiş değiliz. Cenk şut pozisyonu. Kaleye baktı, vurdu. Lopez. Ortaya doğru bir anda tehlike. Derin bir oh çekiyor. Pozisyon bu. Kalemi topu aldı. Şimdi pasını verdi Talisca'ya. Talisca sokuldu. Kaleye baktı. Aşırtma vuruştu. Orta geliyor bu arada Jale. Tehlike var kalemizde. Fabri. Kez Beşiktaş'ın Avrupa Kupası maçına çıkıyor. Ondan Gökhan'a. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını. Ceza alanı. Cenk dönemedi. İkinci hamle Atiba. Araya girdi. Oğuzhan ceza alanı içinde. Ortaya Talisca vurdu. Gol! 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 Allah'ım gol! 1-0. 1-0 oldu 27. dakika. Talisca attı. Beşiktaş 1, Olimpik Lyon 0. Çok iyi bir korner. Hücum organizasyonu. Cenk'i koşu yoluna. Cenk kaleci çıktı. Cenk yerde mi? Cenk yerde ama. Savunmamızın arkasına doğru Lacazette. Topu ağlarımızda. 1-1 oldu sevgili seyirciler. Çok rahat savunmamızın arkasına gönderilen bir top. Ve Lyon seviniyor şimdi. İşaret geliyor. Talisca topun üzerine geldi. Vurdu üstten out. Moral dokundu. Tolisso bir anda kalemizde yine tehlike. Direkten dışarıya Lacazette. İkinci gole çok yaklaştılar. Dileriz maçın kırılma anıdır. Gökhan'dan geriye doğru Talisca şut pozisyonu. Talisca kaleye dışarıya. Müthiş vurdu. Jale'den pas. Kalemize tehlike var. Gökhan Ata destek verdi. Yaptı ortasını Talisca. Kafa! Top kaleye yöneldi. Son anda Jale çıkardı. Quaresma geliyor. Barajdan döndü Talisca. Bir şut şansı ondan vurdu, dışarı attı. Rakibinden sıyrıldı. Yaptı ortasını, kafa Cenk kaleci çıkardı. Cenk'in ayak yaptı ortasını. İyi nokta. Kafa gol! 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 Talisca! Talisca! Dakika 58. 2-1 öne geçiyoruz. Talisca'nın golü ve Beşiktaş bir kez daha önde.
Lacazette. Kalemizde tehlike. Ne Fabri. Fabri. Tusar Fabri. Karış Atiba'ya çarpan top. Ters ayakta yakalanmasına rağmen Balbuena yaptı ortayı içeriye doğru, bir kafa dışarıya. Valbuena'nın pası. Son anda kadem bir de sıyrılırsa tehlike büyür. Quaresma yaptı ortasını. Uzak noktaya direkten. Hadi gol. Babel vur artık. Babel. Ne yaptı Babel? Ne yaptı Babel? İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Jale destek verdi Fekir. Şut şansı arıyor. Fabri geliyor. Kafa vuruşu. Son anda Fabri. Karambol anı. Çok ilginç anlar yaşandı Fabri. Olacak şey değil. Uzaklaştıralım şu topu Fabri. Üst üste iki kez bu bir. Bu ikinci kurtarış. Morel'le geldiler. Tusar out. Bunalttı Beşiktaş savunmasını. Lyon Lacazette direkten dışarıya. Yani hakikaten rahat pozisyon buldu Olimpik Lyon. Ceza alanımızda tehlike var. Kafayla müdahale. Tolisso geriye doğru. Çok büyük bir tehlike kalemizde. Valben. Quaresma araya girdi. Quaresma oyun alanında tuttu. İki arkadaşı içeride. Quaresma ortaya. Vur gol. Hayır olmadı. Ceza alanına girdi. Ortaya çevirdi. Bomboştan. Ceza alanımıza indi top. Bir kafa dışarıya. Orta geldi ceza alanına. Atiba yükseldi. Cenk vurdu. Kaleci çıkardı. Cenk vurdu. Okan ortaya. Kaleci dönen top. Şut. Taca gitti. Taca maalesef. Quaresma. Morel ortaya, kalemize tehlike. Fabri! Fabri olağanüstüsün. Kendini göstermişti Tolgay ve bitti. Mazic bitirdi. 120 İşareti aldı. Babel geliyor topun üzerine. Babel vurdu, gol attı. 1-0. 1-0 ve Fekir karşı karşıya. İşaret geliyor. Fekir vurdu, gol attı. İlk Cenk geliyor. Cenk vurdu, gol! Tam köşeye. Tam köşeye 2-1. Fabri. Tolisso geldi. Tolisso, Fabri uzandı, olmadı. Atiba hazır. Atiba, hadi Atiba. Direkten içeriye. Direkten Ghezzal kullanmak üzere. Ghezzal geldi. Ghezzal o da ağlara gönderdi. 3-3. Onun düdük sesi. Hadi Tolgay. Tolgay ters köşe. Tolgay ters. Hadi Fabri. Fabri uzandı, yine olmadı. 4-4. Geliyor. Talisca. Talisca gol! 5. penaltılarda da golü bulduk. Valbuena.
Balbuena top ağlarda. Topun üzerine hadi Necip. Gol attı Necip. 6-5. Necip gol attı 6-5. Ciyak kritik bir an. Diakhaby geldi. Fabri olmadı yine. Yine olmadı. Tosic geldi. Tosic kurtardı. Dışarı attı. Dışarı attı. Dışarı attı topu. Hadi Mitrovic. Geliyor topun üzerine Mitrovic. Olacak şey değil. Gonalon geliyor. Olimpik Lyon yarı finalde. Evet, büyük bir şok yaşıyoruz. Bir kazanan olacaktı elbet. Çok istedik ama olmadı sevgili seyirciler.